Değerli takipçilerimiz, Başaranlar Mobilya'nın koltuk takımları bölümündeyiz. Mağazamızda 60 farklı koltuk takımı sergilemekteyiz. Bu sayede her zevke ve bütçeye hitap edebilmekteyiz. Bugün sizlere Başaranlar Mobilya'nın Belita koltuk takımını tanıtacağım. Belita koltuk takımımız 2 üçlü 2 berjerden oluşmaktadır. Üçlüler yatak olabilmektedir. Koltuklar çelik konstrüksiyon ile mukavemeti artırılmış gürgen iskelet, yük arttıkça gösterdiği direnç de artan yüksek dansiteli sünger ve üst kaliteli ithal kumaştan üretilmiş olup bu sayede kullanım ömrü uzundur. Koltuk takımımız rahat oturum konforuna sahiptir. Ayrıca yüksek ayakları ve silinebilir kumaşı ile kolay temizlik sağlar. Başaranlar Mobilya'nın Belita koltuk takımı bu aya özel sadece 44.750 liradır.